Ben burada kaldım.
Evet arkadaşlar, güzelliği görmek istiyorsanız Isparta'mıza bekliyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugünlük bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilin bakalım biz bugün neredeyiz?
Evet arkadaşlar, Sütçüler Yazılı Kanyon'dayız. Birazdan buraları gezeceğiz.
Arkadaşlar bulunduğumuz bölge baraj kapağının üstü şu anda. Arkamızda su çok gürültülü aktığı için bağırmak zorunda kalıyoruz. Kusura bakmayın lütfen. Yolumuza devam edeceğiz. Yukarıda büyük bir köprü var. Köprüden geçeceğiz. Ben çok korkuyorum ama inşallah geçeriz oralardan. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz önce bulunduğumuz yer burası. Şöyle. Yukarıdan dere boyu sular geliyor. İlerleyeceğiz yukarıya doğru. Her zamanki gibi her yerde sevgili dostlarımız.
Su gerçekten buz gibi. İçinde elimizi tutamıyoruz bile. Arkadaşlar burası piknik alanı. Milli parklara ait Yazılı Kanyon. Şöyle etrafı hızlı bir şekilde göstereyim. Giriş kapımız yukarıda. Şu an orada bir çalışma olduğu için orayı tam çekemedim. Kusura bakmayın o yüzden. Hepinizden özür dilerim. Biz yukarıya doğru ilerleyelim. Devam edeceğiz. Patika bir yol vardı. Nerede o? Şöyle arkadaşlar sizler için giriş kapısının olduğu tarafa doğru yöneldim. Buradan karşı yola geçip oradan köprüye çıkacağız. Bir patika yolumuz vardı. Patika yol şu anda çalılarla kaplı olduğu için girmek biraz tehlikeli olacağından biz normal yoldan çıkacağız. Şöyle yukarıda gişelerin olduğu yerde giriş var. Karşı taraf piknik ve kamp alanı. Arkadaşlar burada kamp da kurabiliyorsunuz. Öyle bir avantajımız var. Şurası kamp alanı. Hemen yan tarafında küçük böyle kafeteryalar var. Onların kendi kurdukları bankları var. Devam edelim. Arkadaşlar lütfen duyarlı olalım. Ateşli piknik mangal alanlarında lütfen ateşlerimizi söndürelim. Kontrol edelim, öyle gidelim. Biliyorsunuz Yazılı Kanyon'da, daha doğrusu Isparta Çandır'da büyük bir orman yangını çıktı. O yüzden geldiğimiz yerlerde ağaçlar tamamıyla yok olmuştu. Sadece dağın molozları kalmıştı. Biliyorum hepinizin canı acıyor. Evladımız gibi sevdiğimiz doğamızı koruyalım. Bu şekilde bir köprümüz var. Bu küçük köprü. Yaklaşık yerden beş altı metre yüksekliği var köprünün. Su yukarıdan aşağı doğru gelip şu şekilde ilerliyor. Suyun içinde balıklar var arkadaşlar. İlerleyelim. Bir kısmını şöyle size gö- göstermek isterim arkadaşlar. Dağlar, yani ağaçlar yok olmuş durumda. Ya görüyorsunuz hep şu büyük böyle taş parçası gibi gözükenler aslında siyah siyah olanlar hep ağaçların kökleri. Yazılı Kanyon Tabiat Parkı Genel Davranış Kuralları diye bir levhamızla karşılaştık. Kaya yazıtları varmış. Şöyle ok yönünde ilerletiyor. Biz de o yöne doğru gidiyoruz.
Evet canlar. Geldiğimiz nokta birazcık yüksek ama suyun berraklığı ne kadar kamerada net çıkıyor bilmiyorum ama şöyle göstermek istiyorum ben size. Dibindeki ufacık taş bile çok net gözüküyor. Tavsiye ederim gelmenizi. Özellikle yaz ayında. Şu an soğuk. Hani e, çocuklu olanlar için söylüyorum. Ya güzel bir vakit geçirirsiniz ama soğuk. Uzun uzun süre kalamazsınız, onu söyleyeyim yani. Devam edelim. Hani size demiştim ya bir patika yol diye. Şuradaki köprü iki taşın arasını bağlamışlar. O patika yola bağlanıyor. Şöyle dağın eteğinden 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 aslında çok tehlikeli bir yolculuk. Biz daha önce arkadaşlarla geçmiştik oradan. Ama ürkütücü. İlerlemeye devam ediyoruz. Tepemizde kocaman kocaman kayalar var. Oo, şurası mükemmel. Görüyor musunuz ya, gerçekten süper ötesi. Rabbim bize verdiği doğal güzellikler. Yürüyüş yolumuz da bu şekilde. Evet, köprü karşıda. Ben köprü yıkıldı mı diye düşünmüştüm bir anda. Uf. Arkadaşlar bu önümdeki borular var. Görüyorsunuzdur belki. Bunların içinden su geçiyor. İçme suyu olarak su hattı çekiyorlar burada. Şöyle. Yalçın gelsene şurada. Tutman lazım beni. Ayağım falan kayarsa cop aşağı giderim bak. Şöyle aşağı indireyim. Suyun içindeki yosun parçaları ne kadar net gözüküyor. Yukarıya doğru çıkacağız. Devam ediyoruz. Yalnız aşkım ben o köprüden gene geçemem.
Geldik köprünün olduğu yere. Burada ufak bir şelalemiz var. Fıskiye mi? Fışkiye miydi? Neydi o? <laughs> Oh. Şöyle göstereyim ben size. Köprünün bir ayağının ucundan bakabiliyorum aşağıya. Yalçın oradan merhaba der misin? Yükseklik nasıl orada? He? Gelemem. Ben burada kaldım. Gel. Var ama. Arkadaşlar köprüden geçemedim ama size bu güzelliği göstermek için bir taşın üstünde şu an oturmaktayım. Ya muhteşem bir şey. Yok yani anlatıl anlatamıyorum. Buna kelimeler yetmiyor. İlla ki gelip görmeniz gereken bir yer. Yaklaşık yerden bir elli metre kadar yukarıdayım. Ben bu yüzden cesaret edip geçemedim köprüden. Başım döndü bir anda. Ama ileri, ileriye doğru gideceğim. Daha da yer var. Köprü biraz daha aşağımızda kalıyor. Şöyle ağaçlardan. Ağaçcığım teşekkür ederim. Çok güzel çıktın. Yalçın yürümeye devam ediyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yol daha devam ediyor. Biz bir tur daha aşağıya doğru yönelelim. Diğer tarafta da var bazı yerler. O tarafları da çekmek istiyorum. Hani diğer tarafını da merak edin. Gelip görmek isteyen olursa ya mutlaka ama mutlaka tavsiye ettiğim bir yer. Özellikle yaz aylarında. Gelip Ya, Yalçın'ı da bulabilirsiniz. Yalçın, ne söylemek istiyorsun?
Evet arkadaşlar, yaz aylarında, kış aylarında fark etmez, gelip görmek istiyorsanız size yardımcı olabiliriz. Ben sizi gezdiririm. Isparta'da görmek istediğiniz daha çok yerler varsa mesajları yazın, biz videolarını çekelim.
Yalçın Bey'e teşekkür ederiz. İlk başladığım konuma geri geldim arkadaşlar. Şöyle suyun akıntısını ilerliyorum. Şu ileri bir kısma geçeceğim. Oraya geçtiğimde görüşürüz. Tekrardan merhaba. Biraz daha aşağıya indim. Köprüden uzaklaştım. Şöyle size daha yakından göstermek istedim. Böyle küçük sevimli dostlarımız için buraya küçücük ama küçücük kış evleri var. Kış geliyor arkadaşlar. Onlar da üşüyor. Onların da evi yok. Biraz önce gösterdiğim yerler arkadaşlar. Daha yakından çekmek istedim sizlere. Küçük böyle kafeteryalar var. Şu an hatta bir tanesi çalışıyor. Bacası tutuyor yani. Devam edelim. Burada balık üretiyorlar arkadaşlar. Canlı balık satıyorlar. O yüzden böyle küçük bir havuz sistemi yapmışlar. Normal kendi akarsuyu yani. Devam ediyor. Bakın şurada hatta küçük bir akarsu var. Onu göstereyim. Şöyle.
Arasında küçük bir kanaldan su geliyor. İlk çekim yaptığımız yerdeki akan su aslında şöyle bir kanaldan geliyor. Evet. Buradan geliyor. Böyle tekrardan aynı suya karışıyor. Suyun farklı gittiği bir nokta yok. Yukarıda mangal yapılacak yerler var ilerlerde. Çeşmesi var. Şurası çeşmesi var. Bir tane de küçük önünde çeşmesi var. Arkada bulaşık yıkadıkları yer var. Bu şekilde oturup ailenizle keyifli vakit getire- geçirebileceğiniz bir yer. Biraz daha ilerleyeyim. Ay.
Evet arkadaşlar, bu bölgeyi görmek istiyorsanız Isparta'mıza bekliyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugünlük bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.